Yani bunu bilip de söylememek de suç.
Ya bunu anlattıklarında zaten biz ergenlik çağındaydık hani biliyor musun? Güler geçerdik yani. Kardeşlerim falan da duydu. Birçok kişi duydu da bunu. Hani o zamanlar biz ergenlik çağındaydık. Güler geçerdik yani bunların anlattığı şeylere.
Evet ama anlattığın şey şu.
Üstünde durup da sürekli anlattıklarında yani sürekli konu haline getirdiklerinde üçü beraber. O yüzden ben dile getirdim.
Vallahi ben teşekkür ediyorum bunu dile getirdiğin için. Aferin sana.
Rica ederim.
Halam Güllü, annesi Cennet ve halam Güllü'nün erkek kardeşi olan Durdu amcam Kahramanmaraş'ta yine bir adama musallat oldular demişsin ki Mehmet sen de biliyor musun bunu?
Doğru.
7-8 yıl önce oldu bu olay. Adam çok zengindi, çok paralarını yediler. Adam da işi uyanınca bunlara taktı, belalı bir adamdı. Hatta Durdu amcam bu adamdan korktuğu için adını Taner olarak değiştirdi.
Evet.
Öyle mi?
Doğru.
Adamdan kurtulamayınca adamı eve konuşmak için çağırdılar ve evde öldürüp kıyma makinesinde çektiler.